Değerli izleyiciler, bu hafta Bir Dakikada Spor köşemizde spor bilimleri sağlık uzmanı Doktor Mert Eray Önen sizler için egzersiz ve spor hakkında bilinmeyenleri anlatmaya devam ediyor. Egzersiz öncesi nelere dikkat etmeliyiz? Mert Hoca'dan tüyolar şimdi ekranlarınızda.
Isınma yaptığımız zaman başta kas ve tendon yaralanmalarını önlemekteyiz. Öncelikle önleyici faktör olarak bu karşımıza çıkıyor. Bunun dışında kaslarımızın kaliteli bir şekilde çalışabilmesi ve o antrenmandan ya da müsabakadan randıman alabilmemiz için organizmadaki, kaslarımızdaki örneğin tüm biyokimyasal ve fizyolojik süreçlerin doğru bir şekilde işlemesi gerekiyor ve bunu da sağlayan enzim dediğimiz yapılar var, moleküller var. Bunların optimal düzeyde çalışabilmesi için belli bir ısıda olması gerekiyor. Normalde insan vücudu iç ortam ısısı 36.6 ile 37.2 santigrat derece arasında. Ve biz bunu birazcık daha yükselttiğimizde, örneğin 1 santigrat daha yükselttiğimizde kaslarımızdaki tüm kasılma için gerekli ya da enerji sistemleri için gerekli olan tüm enzimlerin en sağlıklı şekilde çalışabileceği ısıya ulaştırmış oluyoruz ve bu şekilde egzersizden randıman alıyoruz. Performansımız daha optimal düzeyde kullanılabilmiş oluyor. Kafeinin vücut yağ yakımını arttırdığına yönelik deliller var. Şöyle ki yağ dokumuz içerisinde bulunan yağların kana geçmesini ve dolayısıyla kaslarımıza taşınmasını kolaylık veren bir madde. Taşımadan ziyade yağların yağ hücrelerimiz içerisinden kana geçmesini sağlayan bir madde. Eğer kalp damar sorunu yoksa kişinin egzersizden yarım saat 40 dakika önce bir fincan granül kahve içmesi egzersiz sırasındaki yağ yakımını da hızlandırabilecektir. Ama altını çiziyorum, kalp damar sorununun olmaması gerekiyor.